Abi
Evet.
Olmadı mı?
hadi. Tamam.
Bekle kar altında kalan buğday tanesi, yine onun sularıyla yeşereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyük. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyük. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Her yanında allı morulu güller. Her yanında allı morulu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin. Evet, Anneler Günü kutlu olsun herkesin, özellikle benim annemin.
Eyvallah. Eyvallah.
Hadi Haydar'cığım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Uzun hava. Yani
Şimdi
ama
Kıyamet koptu be.
bir şey söyleyeceğim, aklım başımdan gitti. <laughs>
Hadi Haydar'cığım hadi.
Şimdi değerli bir dostum Mustafa Usta, Mustafa Armağan
Saz mı gitti?
Hı.
kardeşim telefona oğlunu asker etmiş. İnşallah sağ salim gider, geri döner gelir.
Hayırlı tezkireler.
Kışlalar doldu bugün, doldu boşaldı bugün türküsünü istiyor ama bilmiyorum sizlerde var mı? Haydar veyahut da Ebru kızımızda.
Ben tam olarak yok.
Onu haftaya, haftaya
Şimdi yanılmasın.
Haftaya ben söyleyeceğim Mustafa, söz olsun.
gönder onu sen.
Biraz önce bitti mi abi?
He.
Garip Ferhat telefon etti, aradı bizi. Çok teşekkür ediyor. Ebru'ya da çok teşekkür ediyor. Bizlere de başarılar diliyor tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim.
Eyvallah, selam olsun yine buradan
Selam olsun.
Selamlar olsun.
Ferhat'a. Abdülkadir Bey'e de selam olsun.
He. Ona da selam olsun. Bir de he.
Beni çok ağlattın diyor. Hep ağlatma beni diyor.
Bir de şunu söyleyeyim. Yarın akşam, pazartesi akşamları benim öbür iş, iş yerlerini bıraktım şimdilik. Biraz kendime istirahat verdim. Yani pazartesi akşamı e, Ihlamurkuyu merkez, yeni merkez Türk Evi'ndeyim. Beklerim dostlarım.
Buyur Haydar.
Ozan'la beraberiz ha.
Evet.
Evet.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Bir bulut kaynıyor Sivas elinden. Bir bulut kaynıyor Sivas elinden. Ucu telli mektup geldi yarimden. Karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Asker ağam gelse yar elerim, ey olur, ey olur, ey olur.
Karlı dağlar karanlık kalktı mı? Karlı dağlar karanlık kalktı mı? Kalk be felek ayrılın vakti. Karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Asker ağam gelse yar elerim, ey olur, ey olur, ey olur. Allah şu askere ömürler vere, Allah şu askere ömürler vere. Tezkeresini alıp da geriye döne, Ey, karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Asker anam gelse yarelerim ey olur, ey olur, ey olur.
Eyvallah.
Ağzına sağlık. Mustafa'ya
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ha, ben diyecektim.
göndermiş olduk bu türküyü. O asker türküsüydü vallahi.
Aynı asker türküsü denk geldi yani, iyi oldu.
İyi gitti. Evet.
Buyur.
Evet, evet.
Ee, ben de izniniz olursa öncelikle selam göndermek istiyorum.
Tabii buyurun.
Buyur, tabii tabii tabii.
Ee, Doğanay ailesi, Güngör ailesi, Yozgat ailesi. Ee, hepsine buradan çok selam yolluyorum Mehmet Kundak amcama. Ee, bir de kardeşimden öte Hülya Sarı'ya buradan çok selam yolluyorum. Ee, Muzaffer amcamı da unutmadım. Selamlar.
Eyvallah, bizden de selam olsun.
Ben de Ayhan Bey'e selam gönderiyorum. Ayhan İlhan'a.
<laughs> Babama. <laughs>
Eyvallah.
Göl içinde çalka döner, susuzluktan bağrı yanar. Göl içinde çalka döner, susuzluktan bağrı yanar. Alemler seyrana da iner, seyir var seyir içinde. Seyir var seyir içinde, seyir var seyir içinde.
Sağ olun.
Veda ediyoruz. Bir türküyle bitirelim.
Evet değerli dostlar, yine bir pazar akşamı Üç Çınar programının sonuna geldik. Ee, Barış T V çalışanları adınıza, adına hepinize candan, yürekten teşekkür ediyoruz. Barışla kalın, sevgiyle kalın, dostlukla kalın, <clears throat> mutlu olun. Haftaya görüşmek dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Evet.
Haydar bir şeyler desen de.
İlk önce sizlere özellikle, sonra Barış T V'ye, arkada, kamera arkasında çalışan kameraman arkadaşlara, sazlara, ekran başında bizi izleyen izleyicilere, herkese teşekkür ediyorum.
Evet, mesaj
Eyvallah.
Saygılar, sevgiler sunuyorum.
gönderen herkese.
Teşekkür ederiz. Ben de diyeyim her zamanki gibi barışa, dostluğa, kardeşliğe, güzel olan hiçbir şeye geç kalmayın. Sevgiyle, muhabbetle kalın. Eyvallah.
Ben de mesaj gönderen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine çok iyi baksın.
Çok mesajlar geldi sağ olsunlar.
Eyvallah.
Evet.
Onlar bizde şeyde duruyor. Onlar okuyor. Sonradan haftaya biz değerlendiririz yine okumadığımız türküleri.
Evet.
Abidin buyur.
Eyvallah. Ben de iyi akşamlar, güzel akşamlar diliyorum tüm izleyenlerimize.
Göremiyorum gündüzlerim de bir ha, onu okuyalım.
Ha onu bağlantı yapalım o.
Ha. Beraber okuyalım abi, sen de eşlik et.
Ne?
<clears throat> Göremiyorum gündüzlerim gece oldu.
Hmm.
O zaman şöyle dön.
Gider mi acaba ses?
Var mı?
Var var.
Göremiyorum gündüzlerim gece oldu. Neredesin Suna, boylum neredesin? Bu ayrılık ölümden de güç oldu. Neredesin Dudu, dilim neredesin? Bu ayrılık ölümden de güç oldu. Neredesin Suna, boylum neredesin?
Goncanın yaprağı, gülün dökümü, esen rüzgarlardan alam kokunu. Geceleri haram ettim uykumu, neredesin suna, boylum neredesin? Geceleri haram ettin uykumu, neredesin dudu, dilim neredesin? Ayrılık kaderim, gurbet kaderim, sen olmazsan bu dünyayı ne derim? Çınarın yoluna kurban ederim, neredesin suna, boylum neredesin? Çınarın yoluna kurban ederim, neredesin dudu, dilim neredesin?